Evet arkadaşlar, bugün size Omron marka tansiyon aletinin nasıl kullanıldığını anlatacağım. Tansiyon aletimiz iki parçadan oluşmaktadır. Bir, ölçüm aparatı, iki manşondan oluşmaktadır. Ölçüm aparatının kullanımı çok basittir. Sadece bir tuştan oluşmaktadır. Şimdi size tansiyon aletinin nasıl kullanıldığını göstereyim. Manşonu kolumuza da takıp sıkma işlemini gerçekleştirdikten sonra ölçüm aletindeki start stop düğmesine basıyoruz. Ölçümün doğru ölçüm yapılabilmesi için ölçüm boyunca konuşmamanızı tavsiye ederiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 10-15 saniye içinde tansiyonumuzu ve kalp atış hızımızı gösterdi.